Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karne günü yapacaktım ama çekemedim. Aldık. Şununla. Işığınlayız. Aa, bizi PlayStation'a götüren Bilal işte. Böyle kaldık. Çatır çatır yiyoruz. Sonra birazdan bir yere gideriz, değil mi? Evet. PlayStation'a gideceğiz, değil mi? PlayStation'a gideceğiz. PlayStation'a gideceğiz. Değil mi? Değil mi? PlayStation'a gideceğiz orada.
Bitti.
Fortnite falan oynarız, tamam mı? Öyle oynayacağız işte. Geçelim. Şöyle. Bizim PlayStation işte. Bilal göstersene. Ne var ne yok. Bilal'in PlayStation'ı PlayStation olduğu için. Şimdi arkadaşlar Fortnite oynayacağız. Fortnite yerinden oynayacağız arkadaşlar. Sıra Enes'te. Enes oynuyor. Bilal, Enes yüzünüzü gösterin. Burada yanında futbol oynuyorlar PES. PES 2022.
Çok güzel bir silah.
Yani bu internet kafede her şey var zaten. Her oyunlar var. Çıktım ben şimdi. Oğlum neden çıktın? Neredesin?
Ben de bilmiyorum ki.
O şey mi?
Hadi
Enes nasıl ama? Adam sıktı, adam sıktı, adam sıktı. Peki yaşandı. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geri kaç, geri kaç, oğlum geri kaç. Abiciğim. Geri kaç, sıkı. Bilal sıkı alacağım mı? İçeri gir, içeri gir, içeri gir. İçeri gir. Amcaoğlu ne? Oğlum sen nereye aldın? Hadi gel, rush attı.
Ne oldu? Ben öldürdüm ha. Oğlum lan canımı da nasıl dolduruyorum?
Sakat gibi.
Benim de canım yok oğlum. Canımı doldurmam lazım benim.
Sakat gibi oynuyoruz.
Amcaoğlu can. Neredesin? Nerede lan bu? Adam nerede? Gel lan buraya.
Öldü. Muaz öleceğim.
Önemli değil.
Benim canım.
Kim vurdu lan seni? Kim vurdu?
Adam var adam.
Gel lan buraya. Arkadaşlar bitirdik. Oynadık bayağı bir. Siz görmüşsünüzdür videoyu. Bayağı yorulduk. Şimdi saat kaç? 5 gibi falan değil mi?
Saat yaklaşık 5:30 falan.
Yani 2 saat 3 saat falan oynadık. Fortnite oynadık bu arada. Ben Enes'le bile işte. Şimdiden like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Şimdi.